Etkilendiğinden bahsedeceğiz. Kimle konuşacağız bu konuyu? Psikoterapist Doktor Kamil Tuzgöl'le. Kamil Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Hemen başlayalım istiyorum. Aslında pandemi sürecinde insanların ilk zamanlar çok daha umutlu olduğunu, ancak yavaş yavaş bu umudunu kaybettiğini ve şu zamanlarda özellikle kısıtlama öncesinde, tam kapanma öncesinde dolmuşlarda, minibüslerde, tramvayda insanların yüzlerinin hep asık olduğunu görüyoruz. Ne yazık ki bu da insanların aslında bu pandemiden ne kadar sıkıldığını, ne kadar bunaldığını gösteren bir durum. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu insan üzerinde nasıl etkili olacak? Gelecekte insanların karakterine oturacak mı bu durum?
Açıkçası çok güzel ve dikkatli bir gözlem. Öncelikle bu gözlem için tebrik ediyorum. Çünkü gündelik yaşamın sorunları içerisinde bizler zaten belli psikopatolojik zeminler olarak ifade ettiğimiz daha evvelden kişiliği ve kendiliğimizi oluşturan bazı olaylarla ilintili zaten zorluklar yaşayabilmekteyiz. Bizler duygusal canlılarız ve düşünen, akıl yürüten ve yaşadıklarıyla da ilintili duygu, düşünce, davranış üçlemesi bağlamında ifade edecek olursak belli davranışları da yaşamında eyleyen canlılarız. Bu bakımdan baktığınızda sıradan bir dönem yaşanmamakta. Gerçekten zor ve uzun zamandır da devam eden bir psikolojik ve tıbbi bir süreçle baş başayız. Özellikle bu tam kapanmanın olduğu bu günlerde de bu olumsuz havanın yer yer bazen arttığını gözlemleyebiliyoruz. Başlarda hatırlarsanız birkaç ay içerisinde bu sürecin tamamlanacağına dair umutlarımızla birçok organizasyonlar yapıyorduk. Nasıl yaşayabiliriz bu süreci? Birkaç gün bile bunları yaşamak çok zor oluyordu bizim için. Ama insan duygusal bir canlı olması kadar aynı zamanda da adaptif de bir canlı ve gerçekten uzun zaman içerisinde bu süreci yönetmeye de başladık. Fakat psikolojik, maddi, manevi, tıbbi anlamda çok ciddi kayıplarımız da olmaya başladı. Hiç olmadık yakınlarımızda işte hastalığa yakalanan kişileri duyabiliyoruz. Ekonomik anlamda iş kayıpları ile ilgili zorluklar yaşanmakta. Bunların hepsi üst üste bindiğinde tabii geleceğe dair umutlarla ilintili bazı zorluklar yaşayabilmekteyiz. Burada özellikle hani şöyle bir saptama yapmak da önemli. Genellikle hani bu sürece adapte olmakla ilintili genellikle iki tane temel davranış modelinin ön plana çıktığını işte kimi çalışmalarda ya da kimi kuramcıların ifade ettiğini görebiliyoruz. Özellikle bir kesim bir an önce bu koşulların tamamlanıp bitip bizim daha evvelki hayata dönmek ve o hayatın içerisinde mutlu olduğumuz o eski günlere dönüp tekrardan yaşayacağı güzellikleri o şekilde yaşamayla ilintili bir beklenti içinde oluyorken bir kesim insan da diğer grup insan da bu süreçle ilintili artık bir pandemi döneminde olduğumuzu kabul edip bu dönemde neler yapabileceğimize dair kendimize dönük, işimize dönük, sevgimize dönük, arkadaşlıklarımıza dönük neler yapabileceğimize dair, neleri üretebileceğimize dair de daha adaptif çalışmalar ve yaşamla ilintili yaklaşımları ortaya koyabildiğini görebiliyoruz. Çünkü bu dönemde üretimini artıran kimisi iş sektörleri olabildi ya da bu dönemde daha fazla kendini ortaya koyabilen ya da kendi iç dünyasına dönüp kendi yaratıcı potansiyellerini daha çok hayata taşımakla ilgili bu dönemi okuyabilen bir grup insan da oldu. Bu tarz bir yapıyı daha çok kendimize örnek almak elimizden geldiğince tabii. Çünkü çok büyük imkansızlıkların da olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Olabildiği kadar bu tarz bir yönelişin de dikkatli bir şekilde ortaya koyulabileceğini de ifade edebiliriz. Bu uzun süreli evde kapanmak durumunda kaldığımız bu tam kapanma gibi dönemlerde sayıların arttığı ve dikkat ettiğimiz dönemlerde belki biraz daha kendimize dönmek, biraz daha ertelediğimiz işleri tekrardan gündeme getirmek. İşte kimi danışanlarımız bahsediyorlar çocukluk yıllarından itibaren çok yetenek, müzikle ilgili yetenekleri ya da ne bileyim yazarlık, kompozisyon yarışmalarında dereceler alıp onun üzerine eğilemedikleri, bir blog açıp onu devam ettiremediklerini, fakat tekrardan bu gibi dönemlerde hani krizden bir fırsat çıkarmak bağlamında düşünebileceğimiz tekrardan bu tarz eski kendi içlerindeki potansiyellere, yaratıcı alanlara yöneldiklerini görebiliyoruz ve gerçekten bu gibi dönemlerde çok güzel sıçramalar da yaşanabiliyor. Özellikle hani bu iki yaklaşımdan daha çok kendimize dönüp üretime dönük çabalarımızı ortaya koymayı bence dikkatlere sunabiliriz. Kaygı, evet.
Evet, aslında yani bahsettiğiniz konular daha çok tabii ki mecburuz, yani bu dönemde sosyalleşmememiz gerekiyor. Çünkü yalnız kalıyoruz ve o bireyselleşerek aslında kendimizi tanımak, kendimizi geliştirmek ve hobi olarak yaptığımız şeylere geri dönmekten bahsettiniz.
Kesinlikle.
Ancak aslında insanlar bir yıla aşkın süredir zaten kendilerindeler ve bu yalnızlığa alıştılar. Yavaş yavaş da bu yalnızlık yine karakterlerine oturacak mı? Yani pandemiden çıktıktan sonra da yine bireysel bir insan mı olacak? Bireysel bir toplum mu olacak? İnsanın aklına da bu sorular geliyor haliyle.
Şimdi çok güzel derin sorular. Fakat hani şöyle bir özellikle vurgulamak istediğim bir nokta. Adaptasyonlarımız tabii kısa süreli, örneğin uzun yıllar süren çok büyük kayıpların olduğu. Örneğin kimi yazarlar ifade ediyor ki İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren yaşadığımız belki de en büyük felaket şu anda yaşadığımız durum, yani korona pandemisi. Fakat dikkat edin, işte 4-5 yıl süren dünya savaşlarından sonra bile tekrardan çok büyük sıçrayışlar, çok büyük adaptasyonlar, Japonya'nın örneğin işte yaşadığı o savaş sonrası işte dijital teknolojik açıdan işte sıçramasını düşünün. Tüm dünyadaki işte sinemada, sanatta, kültürel etkinliklerde Bizlerde şöyle bir durum var. Bir süre yaratıcılıkla ilintili bazı şeyleri psikanalitik kuramda represyon denir, bastırma denir. Bizler şu anda aslında biriktiriyoruz. Yani şarj oluyoruz. İstemeden, mecburen şarj oluyoruz. Şunu yanlış anlamamak lazım. Hani bir pozitif psikoloji mantığı içerisinde her şey çok güzel, hiçbir sorun yok gibi bir duyarsızlıkla olaya bakmak değil. Şu anda çok ciddi bir kaygı oluşturan bir pandemi yaşıyoruz. Her şey çok gerçek. Gerçekten çok yakınlarımızdan sağlık sorunları olan, hayat kaybeden bir sürü pandemiyle, virüsle ilintili maddi manevi kayıplarımız var. Bunları bir kere kabul etmek durumundayız. Fakat bazı önlemleri de almak durumundayız. İşte hijyenle ilgili, sosyal fiziksel mesafelenmeyle ilgili ve daha önceden kayıpları olan kişiler bu dönemdeki kayıplarda çok sarsılabilmekte. Yani örneğin şöyle düşünün, daha önce iflas yaşamış birisi bu dönemde işleri kötü gidiyorsa normalde ilk defa bunu pandemiden dolayı yaşayan birine göre çok daha büyük etki verebiliyor.
Kesinlikle.
Bunların hepsini ayrı ayrı bizler danışma görüşmelerde çalışıyoruz ama buradaki mecburi bir biriktirmenin bizi daha sonrasında tekrardan belki daha da fazla, yani bir baraj metaforuyla bunu örneklendirebiliriz. Akarsuyun normal seyrinde akamadığı bir süreçte önüne bir işte korona pandemisi bir set çektiğini düşünün. Sosyal ilişkilerimizi durduruyor, iş üretimimizle ilgili durdurulmalar, işte engellenmeler içerisindeyiz. Bu birikimin bir şarj olma gibi, bir baraj suyunun birikmesi gibi daha sonra çok güzel şekilde kullanılabileceğini düşünebiliriz. Bunun için kendimize dönüp imkanlarımızı zorlayarak elimizden gelen o yaratıcı birikimi de aktarmamız gerekiyor. Bunları sorduğunuz soruyu önlemek için de sosyal iletişim araçlarını çok yanlış kullanmamak, psikolojik bir pandemik süreçten etkilenmemek, günde iki kez çok doğru haber, işte siz de çok güzel bir haber programı sunuyorsunuz. Doğru haber kaynaklarından spekülatif olmayan bilgiler almak, yakınlarımıza en azından sosyal medya araçları üzerinden görüşmek, çocukların büyük ebeveynleriyle ilgili paylaşımları azaldı. Büyük ebeveynlerimiz de torunlarını daha az görüyorlar. Örneğin onları her gün arayıp geçmişlerinde yaşadıkları bir tane çok ilginç bir anılarını anlattırmak, fiziksel günde muhakkak bir kez fiziksel aktivite yapmak, günde muhakkak bir kez çocuklarımızla ya da ailemizle kimle birlikteysek o ev içerisinde çok da maddi olarak bizi zorlamayacak bir etkinliği düzenlemek gibi, işte geceleri hep evde olduğumuz için pijamalarımız üzerimizde gün içinde yaşamamak, rutinlerimizi olabildiğince devam ettirmek ve bir şekilde pandeminin tüm korkularına, tüm yaşamla ilgili bizi tehdit eden taraflarına karşı bir şerh koymak zorundayız. İnsan çok daha zor koşullar yaşadı. Her zor koşulda çok daha güzel sıçramaları da ardından yaptığını görüyoruz. Keşke bu süreç çok daha güzel yönetilebilseydi. Keşke pandemiyi oluşturan birçok dinamik olmasaydı ve belki de bizim bu dönemde biraz oturup da bu pandemilerin, bu virüslerin, bu medeniyet kurgusu dediğimiz sürecin içerisinde nasıl yapılandığını falan da düşündüğümüz daha felsefi karar verme mekanizmalarımıza da yönelmemiz, İngilizce'de hani içe bakış diye insight olarak söylenir. Bir farkındalığı hem bireysel psikolojik açıdan hem toplumsal psikolojimiz açısından hem de felsefi zeminimiz açısından bence yapılandırabiliriz. Bu bağlamda da doğru okumaları ve doğru paylaşımları ben çok değerli buluyorum.
Evet. Kesinlikle sürecin yönetiminden de bahsedeceğim ama onun öncesinde yine insan üzerinden konuşalım istiyorum. İlginç bir şey söyleyeceğim. Biraz önce korku ve kaygıdan bahsederken artık ne yazık ki üzülerek söylüyorum bunu. Şu dönemde insanların artık virüsten korkarak değil de artık korkmuyorum ne olursa olsun yani artık çıkmak istiyorum diyerek de böyle bir serzenişe girdiklerini de görüyoruz ne yazık ki. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Yani bu tarz insanlara neler söylemek istersiniz? Çünkü gerçekten çok kritik bir konu. Hele ki şu dönemde aslında pandeminin bitmesine çok da hani bir şey kalmamışken hani derler ya yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik diye. Aslında bu dönemde böyle bir vazgeçiş olmamalı.
Şimdi evet, şunu öncelikle bir vurgulamak istiyorum. Olumlu haberlere de odaklanmalıyız. O yüzden çok spekülatif haberlerden ve psikolojik bir pandemiden olabildiğince uzak durmamızın çok değerli olduğunu psikolojik anlamda da düşünüyorum. Onu vurgulama sebebim buydu. Yine çok güzel ifade ettiniz. Burada özellikle bu olumlu haberlerle ilintili, bakın yanlışlar olabilir, doğrusu olabilir. Ülkelerin bakanlıkları ulaşmakta maddi manevi zorluklar, işte aşı savaşları yaşanıyor falan deniyor değil mi? Bir sürü durumlar yaşıyoruz ama şunu hiç unutmayalım.
Evet.
Bir yıl içerisinde 6-7 tane çok ciddi aşı teknolojisi, hem 100 yıldır uyguladığımız işte inaktif ölü virüs aşılarıyla ilintili bir zeminde aşı üretimleri başlandı. Bizim ülkemizde de aşı çalışmaları var. Çok değerli çalışmalar var. Yani yakın zamanda belki sonuç verecek ve üretime geçebileceğimiz ve aynı zamanda çok yeni teknolojiler, işte bu mRNA aşıları ya da çeşitli virüslerin içerisinde çeşitli yeni teknolojilerle uygulanan aşılar, bizler daha önceki pandemilerden çok daha yoğun ve daha başarılı bir bilimsel dönemde olduğumuzu unutmamalıyız. Çok haklısınız. Belki de bir yıl geçti, bir yılı devirdik ama çok yakın zamanda aşılama süreçlerini daha doğru yönettiğimiz ve belki de bu kapanmalarla daha virüsle ilintili, daha stratejik davrandıkça işte görüyoruz çok güzel aşılamaların uygulandığı ve işte İngiltere'de çok ciddi ölüm rakamları varken çok ciddi yönetmeye başlanabiliyor. Bu yönetilebilir bir bilimsel bir süreç. Bu sürecin bilimsel olduğunu bilmemiz bizim kaygı ve korkularımızla ilgili aslında psikolojik olarak bizi güçlendirecek bir şey. Bir de şunu söylemek istiyorum. Aslına bakarsanız bizim bir olayı yaşarken verdiğimiz tepki bizim kendilik süreçleri dediğimiz çocukluk yıllarında özellikle de ilk 7 yılda yapılanan temel kişilik zeminimizle de çok ilişkili. Yani bizler örneğin bir trafik kazası görüyoruz. Birisi orada bayılıyor, birisi panik atak geçiriyor, birisi koşup orada müdahale edebiliyor. Aynı olay.
Dış gerçeklikte hiçbir farklılık yok. Fakat ne kadar fazla kişi var o kadar fazla algı farklılığı ve iç gerçeklik var. Şimdi bizim burada yapmamız gereken iç gerçeklikle dış gerçekliği uyumlu hale getirmek. Bunun için de psikolojik savunmalarımızı ve geçmiş travmalarımızdan oluşmuş psikolojik savunmalarımızı olabildiğince atlatmak zorundayız. Korku ve kaygıyı, endişeyi sıra dışı yaşamaya başladığını fark eden vatandaşlarımızın bu bağlamda profesyonel anlamda da yardım alması gerektiğini ya da daha profesyonel anlamda bilgilendirici yayınları, kitapları okumaları gerektiğini şiddetle öneriyorum. Hani bunu ifade etmek istiyorum. Onun dışında da belli bir zeminde, belli bir bazalde zaten çok gerçek ve zor bir dönemden geçiyoruz. Bu terapistler için de geçerli. Bizler günlük terapist seanslarımızda danışanlarımız soruyorlar. Hani bizlerin hayatlarını ve duruşumuzu hep merak ederler. Evet, bu hepimizi etkileyen, bizler dinamik eğilimli, psikanalitik eğilimli terapistler çok fazla bir gri tuval gibi kendi hayatımızdan örnek vermemeye de dikkat ederiz. Fakat hasta daha çok kendini görsün diye. Ama yine de bu pandemi gibi tüm dünyayı etkileyen bir süreçte bizler de aynı zorlukları, kaygıları yaşıyoruz. Bunu görmekte fayda var. Devletlerin ve sağlık politikalarının destekleyici taraflarını da olabildiğince organize ederek dediğiniz gibi aşılama ve doğru stratejilerle birlikte bu pandemi sürecini atlatacağımıza dair temel inancımızı korumalıyız. İnsanoğlu çok daha büyük ya da insanlık diyelim çok daha büyük badireler atlattı. Bu bağlamda ben şunu söyleyeyim, danışanlarımın kimileri diyor ki daha uzun zamandır girmediğimiz odalara girmeye başladık.
Evet.
Yıllardır, 20 yıldır ertelediğim hobi alanlarına yönelmeye başladım. Doğuştan getirdiğim bazı potansiyellerimi üretime dönük, yaratıcılığa dönük ilk defa bu dönemde işlemlemeye başladım.
Evet.
Dediğim gibi o iki tip insandan daha çok üretime dönen tarafta olmak ve birazcık daha zorluklarla baş ederken buradan bir krizden bir fırsat çıkarmayı bence gündeme getirmemiz çok doğru olabilir diye düşünüyorum.
Evet, aslında
Ve tüm zorluklarla mücadele eden vatandaşlarımıza da sabır ve güç diliyorum.
o olumlu yanı görme yeteneğimizi güçlendirmek gerekiyor, değil mi?
Evet, gerçekten bunları bu tarz programlarla, bakın siz beni bugün konuk ediyorsunuz. Ben işte yüzlerce yaptığım farklı farklı seanslar içerisindeki ve yıllardır yaptığım çalışmalarla ilgili bilgileri paylaşıyorum.
Hı hı.
Sizler çok güzel gözlemler ve bir haberci dikkatiyle bize bazı noktaları sunuyorsunuz. Bunları konuşmak, paylaşmamız gerekiyor ve sosyal medyayı da sadece çocuklarımızla ilgilenmeyip işte bir bağımlılık gibi değil, bu tarz teknik ve işimize yarayacak şekilde kullanmamız sanırım önemli olacaktır.
Kesinlikle. Evet, Kamil Bey,
Dediğim gibi herkese sabır ve güç diliyorum. Hep birlikte bu süreci atlatacağımıza sonsuz inanıyorum.
İnşallah öyle olur. Yani aslında süreçten de bahsedecektim ama vaktimizin bittiğini söylüyor arkadaşlarım. Çok teşekkür ederiz sizlere yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Çok sağ olun. Evet, pandemi dönemindeki psikoloji, insan psikolojisini Doktor Kamil Tuzgöl'le konuştuk ve şimdi spor bültenine geçeceğiz.